Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncellemeye bakıyoruz. Melekler yirmi üç saat kırk bir dakika boyunca etkin. Haydi. Oy! Güzel.
Arbinger Finger.
Aa, Edgar, Edgar ya da şey, Şeytan Mortis. Of. Oy, küçük. Küçük kupa. Çakan kostümü. Neyse. Ee, bu da bir şeydir. Bu ne? Oba! Şeytan hediyesi. Açıyorum. Açtım. Of. Dokuma basıldı. Bu ne ya? Bu ne ya? Ne verdi bu? Ne verdi şimdi bu buna? Hadi melekten bari güzel bir şey çıksın. Basılı tuttum. E bu ne? O. Göğe yükseliş. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Bekle, telif yemeyeyim. Telif yemeyeyim. Aa, telif yemeyeyim. Heh, tamam. Telif yemeyeceğim artık. Bu ne? Yeni yarışma. Şuraya bakalım. Yeni kostüm. Leyla Lovre'nin kostümü. Bakayım. Bakayım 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 bakayım. Melek Lovre ile Lovre. Leri ile Lovre. Melek. Ha, melek olmuşlar. Bakalım. Zortin Yaştrayza. Yeni yarışma. Üçlü hesaplaşma, yes. Yes, üçlü hesaplaşma. Üçlü hesaplaşma. Geri gelmiş. Yeni sezon. Tamam. Juju. Ben Juju'yu seçeceğim. Ne o? Aa, Juju'yu alıyorum. Juju'yu alıyorum. Aldım. Gitti. Juju. Juju. Bir yeni bir efsanevi açılıyor. Kim acaba? Cordelius. Cordelius'u bir sene açamadım ya. Tüm savaşçılar melek. Ya niye melek ya? Neyse. Melek olsun. Melek. Meleğiz artık biz. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Neyse. Arkadaşlar Juju'yu göstereyim size.
Yükselteyim, yükselteyim. yedi seviye yaptım. Bunu bir sonraki videoda deneyeceğiz. Juju'yu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olun. Hemen. Yoksa siz yerim.